Bunu bana neden yaptınız?
Annemin sana yaptığının hiçbir özrü yok.
Bunu bana Rüçhan Hanım yapmadı. Sen yaptın. Benimle neden evlendin? Bu evliliği annenin baskısıyla yaptın. İlk görüştüğümüz gün söylemeye çalıştığın buydu demek. Keşke o gün açık açık konuşsaydın benimle Somer. Beni de kendini de bunun içine çekmezdin. Susuyorsun. Cevap vermiyorsun. Belki veremiyorsun. Ama sessizlik çok şey cevaplar.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.